Akşamlar arkadaşlar. Hazırsak hocam bizim maç sonu görüşleriyle başlayabiliriz. Yes,
Yes, before the game, <clears throat> we know that it's maybe very difficult today.
Maçtan önce bugünkü maçın hakikaten zor geçebileceğini biliyorduk.
And we have to say it really clear, when we miss 8 regular players, 8 players from the starting 11.
Açık bir şekilde de şunu söylemek lazım ki ilk 11'imizden 8 oyuncu eksik bir şekilde çıktık bu maça.
It is very difficult to make a point or to make a good result against a team like Beşiktaş.
Bu durumda tabii Beşiktaş gibi bir rakibe karşı puan ya da puanlar almak hakikaten çok zordu.
But I can say that the team gave their best, the young guys. What can I say about Kayra, Arif, or the other youngs? They gave their best. It was a difficult situation for them, but they gave their best.
Şunu da belirtmek isterim ki takımdaki oyuncularımız elinden geleni yaptı. Genç oyuncularımız Kayra ve Arif hakeza ellerinden gelen mücadeleyi ortaya koydular.
So for us, it's important now that we have a good recovery and have to focus on the next game.
Şimdi bizim yapmamız gereken iyi bir şekilde dinlenmek ve önümüzdeki maça odaklanmak.
And this next game we will have a different squad, we will have different players which are available, and then we can show a completely other face.
Ve tabii ki bu önümüzdeki müsabakada farklı oyuncular ve farklı bir şekilde çok daha kuvvetli bir şekilde yüzümüzü, gerçek gücümüzü göstereceğimizi düşünüyorum.
Sorunuz varsa alabiliriz.
Geride kalan 6 haftada 2 yenilgi, 4 beraberlik ve bir türlü alınamayan galibiyet hasreti. Hocamız kendini böyle bakıldığında başarı sırasında, skalasında nasıl görür ve yavaş yavaş kamuoyunda ya da taraftar nezdinde istifa söylentileri var. Bu hocamın kendine nasıl bir kredi sunuyor, onu da öğrenmek isterim.
So right now, in 6 weeks, we get 2 loss and 4 draw, as you know. And when you look to this table, do you consider yourself successful? And in the media, in some social sources, and also people say that you will resign or not.
We have to, when we look back, we have to look game by game. We brought 3 draws from away.
Maç maç bakarsak eğer bu 6 maça, bunlardan 3'ünü deplasmanda berabere kaldık.
And we had a game against Galatasaray at home and Göztepe. They are position 1 and 2 in the league.
Yani evimizde de Galatasaray, bu maçtan evvel Galatasaray ve Göztepe ile oynadık ki onlar da ligin birinci ve ikinci sırasındalar.
And today the game with the, I would say, with the weak squad.
Bugün de ne yazık ki Beşiktaş'a karşı daha az kuvvetli, daha zayıf bir kadroyla çıkmak zorunda kaldık.
We will work hard in the next weeks and we will be successful, I'm sure, with this squad when all the players are back. And I hope that we have soon all the players available. I have the squad in my head which can play when everybody is getting back from injury or getting back from the regular regulation. So yes, I know we will be successful, but we need the time.
Tabii ki önümüzdeki maçlarda statü gereği oynayamayan oyuncularımızın, sakatlıktan dönecek oyuncularımızın gelmesiyle birlikte çok daha kuvvetli bir şekilde, güçlü bir şekilde geri döneceğimizi ve oynayacağımızı düşünüyorum. Tabii kafamda ben de bu bütün oyuncuların en iyi şekilde aramıza katılmasını istiyorum. Ve bu maçlarda önümüzdeki süreçte başarılı olacağımıza dair, başarısız olacağımıza dair herhangi bir şüphem yok.
Until today, we had not one game with the full squad, and this is not good.
Bugüne kadar oynadığımız hiçbir maçta tam kadro olamadık ve bu ne yazık ki güzel bir şey değil.
Başka sorunuz var mı?
Gazetepress.com Ersin Özden. Hafta başı Türkiye Futbol Federasyonu'na 27 kişilik futbolcu listesi verildi. Ali Karimi ve Yav Akah bu listede yer almadı. Bu futbolcularla ilgili sorun nedir? Neden yer almadı?
And the final list of 27 players given to the federation, the names of Ali Karimi and Yaw Ackah was not there.
Yabancı şey ya. Yabancı kontenjan. Yabancı kontenjan.
So what was the reason of this decision?
We can only have 12 foreign players, and
12 futbolcular.
about the positions was difficult to make the right decisions, but I don't know which other player we had to put out from the list.
İlave yeni iki oyuncuyu.
This is when you change the squad like we did, this was the first step, and yes, it is like it is. It's not a good situation when you have to put two players out.
Bunun tabii şöyle bir sebebi var. Bildiğiniz gibi 12 yabancı artı 2 tane de genç oyuncu kuralı var. Bu kural doğrultusunda da biliyorsunuz birçok transfer yaptık sezon başlamadan evvel. Ve hangi oyuncuları dışarıda tutacağımız konusunda bir karar vermemiz gerekiyordu. Bir karar verdik neticesinde. Şu anki durum bu. Yani olan durum bu iki oyuncunun bu nihai listenin dışında kalması oldu.
Çok özür dilerim. Ali Karimi ile şahsi bir sorun var mı? Onu da sorabilir misin? Bir tartışma olduğunu duydum çünkü.
We just heard he says that there is a discussion with Ali Karimi. This is true or do you have any personal problem with
No, no, absolutely not. No, no.
Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır.
Başka soru var mı? Teşekkürler. İyi akşamlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Normalde
İyi akşamlar.